Vallahi patron şirkette kimse yok. Bir tek ben varım.
Anladım aslanım da arabayı değiştirmemiz lazım.
Tamam patronum, sen nasıl dersen öyle olsun.
Haydi aslanım, bayiye git, eski arabayı ver, yenisini al.
Tamamdır patronum, görüşürüz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün yine şirketteyiz. İnşaatın üstüne çıktım arkadaşlar. Etrafı seyrediyorum. Ulan bu şehrin en güzel manzarası batsın. Ben senin gözlerini görmüşüm. Fazla da oyalanmayalım. Zaten bir sürü işimiz gücümüz var arkadaşlar. Patron aradı. Şirket arabasını değiştirmeye gideceğiz. Ulan koca inşaatta bir tek ben varım. Bu nasıl bir inşaat ya? Olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ben ne de olsa patronun sağ koluyum. Şuna baksana, şirket arabası demeye bin şahit lazım. Arabanın Allah belasını vermiş. Bu gördüğünüz Ford'u arkadaşlar götürüp değiştireceğiz. Şuna bak, arabada tampon yok.
Baba akü yok.
Hiçbir şey yok yani. Oğlum bu nasıl bir araba ya? Araba resmen yoklukta arkadaşlar ama sıkıntı etmeyin. Bunu güzel bir şekilde değiştireceğiz. Aydın bismillah. Araba niye sarı diye soruyorsanız taksi çıkmaz değil. Bizim şirketin logosu sarı arkadaşlar. Kontağımızı açalım. Vites boşta, marşımızı yapalım. Haydi oğlum. Haydi. Ya Rabbi şükür, biraz zor oldu ama çalıştı arkadaşlar, sıkıntı yok. Ne de olsa şirket paketi arkadaşlar. Arabaya baksana, Allah'a emanet bir şekilde gidiyor. Hani hep diyordunuz ya hayat sigortam var mı diye. Yok arkadaşlar, Allah'a emanetiz. Onunu.
Ay anasını satayım ya.
Tamam, şirket arabası değiştireceğiz de arkadaşlar, arabanın da ağzına sıçmaya gerek yok. Şöyle yanlıya yanlıya dönelim. Aydın bakalım arkadaşlar, şimdi bayiye gidiyoruz. Kendimize yeni güzel bir şirket arabasını alacağız. Abi patron hangi model aldı bilmiyorum arkadaşlar. Bunların hepsi nasip kısmet. Bakacağız yani kardeşim. Şuradan bir yanlar mıyız? Oh bak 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 bak, şirket arabasının hakkını verenler de bugün arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bol bol görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum abi. Bakalım patron hangi arabayı almıştır. İnşallah sağlam bir şey alır ya. Şuna bak. Yolda böyle bir şey gidiyor. Hiç güven vermiyor arkadaşlar. Kasko yok, muska var. Yani ben emniyet olsam bu arabayı görsem arkadaşlar, yani patronun ağzına onun avradını. Onun avradını.
Ben gidiyorum, yolumdayım.
Şuna baksana. Harbiden hiç güven vermiyor ya. Lan araba şirket arabası arkadaşlar. Frenleri de tutmuyor yani. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allah sonunda oluyor lan burada. Arkadaşlar burada bayağı bir trafik var. Biz onun için sağdan böyle aralardan derelerden yapıştıra yapıştıra gideceğiz. Şöyle bir kendimizi sol şeride atalım. Aa bak görüyor musun? Arabanın önemi. Lan şunun üstünden uçayım araba. Eskiden olsa bunun üstünden uçardık GTA'da. Ama maalesef eskiler eskiden güzeldi. Ulan her videoda dertleniyoruz arkadaşlar. Ne yapalım yani? Dertler derya olmuş. Ben de derya yok. Ben de dert, neyse. Oğlum şuradan polise bile makas atıyoruz ya. Hey maşallah hey. Arabada arkadaşlar zaten aslında hurdalığa gideceği için pek bunların önemi yok. Abi biz bunların hepsini oyunda yapıyoruz arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle şeyler çok tehlikeli ve riskli. Bunu söyleyeyim yani. Siz siz olun, siz olmayın. Her zaman dikkatli olun. Benden size bir dost tavsiyesi. Zor oldu ama başardık arkadaşlar. Sonunda arabayı alacağımız yere de geldik. Bu arabayla gitmek de çok zor arkadaşlar. Ne vitesi geçiyor ne frenleri. Lan galiba patron beni ölsün diye böyle bir tuzak kurmuş arkadaşlar. Haydi bakalım, zaten geldik arkadaşlar. Güzelce bir arabamızı vereceğiz. Aç bakayım kapıyı. Ben geldim ben. Az kalsın ölüyorduk. Bu nasıl bir yolculuktu ya. Şöyle arkadaşlar güzelce bir Osman Usta'nın oraya arabamızı çıkaralım. Haydi bakalım. Ana.
Sen Allah belanı versin çocuk, ne yapıyorsun? Bela okuma abi, yanlışlıkla oldu. Gaz diye frene bir şeylere bastık işte. Pezevenk 3 tuşa niye basıyorsun? Ekran görüntüsü mü alıyorsun? Yok abi senin bildiğin gibi bir şey değil. Gözünü seveyim, ben bu arabayı getirdim. Siz bunu hurdalığa mı ne götürecekmişsiniz? Bir de yeni araba verecekmişsiniz bana. Ha sizin patronla görüştüm. Araba içeride. Tamam abi sana zahmet ben onu alayım. Geç yani içeri. Geçiyorum arkadaşlar, şöyle ben bir içeri. Nerede lan buranın girişi kardeşim? Şöyle bakalım arkadaşlar. Ulan tenha tenha yerlerden gidiyoruz. İnşallah bize şey yapmazlar ya. Neyse kötü düşünmeyelim. Kötü olmasın kardeşim.
Few moments later.
Eyvallah sağ ol, hadi kolay gelsin. Ulan bu adamı da hiç sevmedim ya. Arkadaşlar arabamız hazırmış. Şimdi arabayı almaya gideceğiz. Nerede lan bizim araba bakayım. Usta bizim araba nerede ya? Vallahi karşıdaki sarı araba. Sarı araba mı? O ne lan öyle arkadaşlar? Ben mi yanlış görüyorum yoksa siz de benim gördüğümü mü görüyorsunuz? Lan bu araba şirket arabası değil. Bildiğin jip lan bu. Oha hem de togg. Ulan şuna bak ya. Togg otomobilimiz yerli ve milli. Harbiden de togg araba vermişler bize ya. Lan patron var ya. Sen de işini biliyorsun ha arkadaş. Şöyle bir sağına soluna bakalım arabanın. Harbiden de güzel. Oğlum buna şarjı var mı lan acaba bunun arkadaşlar? Neyse arkadaşlar güç tasarrufu modunu açarız. Öyle gideriz. Yapacak bir şey yok. Şöyle bakayım. Araba harbiden çok iyi. Sen ne güzelsin böyle ya. Şimdi maşallah yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni şirket arabamız togg oldu. İnşallah kazasız belasız güzel bir şekilde şirkete doğru gideceğiz. Haydi bismillah. Oo abi araba harbiden içi çok iyi değil mi ya? Arkadaşlar yani burada arabadan inip lüks arabaya binince böyle oluyor. Şöyle bir kontağımızı açalım. Bu araba muhtemelen otomatik arkadaşlar. Vitese artık gerek yok yani. Araba ceyranlı kardeşim, ceyranlı. Haydi bismillah arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar bundan ses mi çıkıyor? Bana mı öyle geliyor? Lan benim duyduğumu duyuyorsunuz mu? Vallahi arkadaşlar ben şok yani. Bu araba elektrikliydi kardeşim. Bizim ustalar ne yap siz ne mal heriflersiniz. Motor takmışlar, ses çıkıyor ya. Ya değişik bir ses var arkadaşlar ama güzel, sıkıntı değil. Togg'umuzu aldık kardeşimden. Oğlum sesten, hoparlörden falan araba sesi falan mı açtınız? Beni mi trollüyorsunuz ya? Vallahi arkadaşlar böyle duyduğunuz üzere bir ses geliyor. Ne olduğunu bilmiyorum kardeşim. Bilenler varsa yorumlarda yazsın. Şöyle yine güzelce bir yeni şirket arabamızda Togg'umuzdan makaslarımızı ata ata gidelim. Ama yalnız araba var ya efsane hızlanıyor. Tam bir saplamacı makinesi yani yolu da güzel tutuyor. Bize hayırlı olsun demek, güle güle kullanmak düşer arkadaşlar. Şirket arabanın hakkını verenler de bugün şimdi iyi izle, bak bak bak. Oo güzel yanlıyor, güzel güzel, sıkıntı yok. Arabayla daha fazla ama gerçi arkadaşlar şirket arabasını o kadar hor kullanmayalım ya. Patrona yazık ya. Falan telefon çalıyor. Ananı avradını. <clears throat> Efendim patroncum.
Oğuzhan ne yaptın lan?
Ne yapayım patron, arabayı aldım gidiyorum. Togg almışsın, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol yeğenim, bak kameradan seni izliyorum. Niye yanlıyorsun lan pezevenk?
Şey kamera mı? Arabanın yol tutuşu nasıl? Ona baktım canım patronum. Yoksa ben de öyle işler olurum. Olmaz.
Vallahi bak Oğuzhan yanına gelirsem senin ananı...
Oha be patron. Sen ne terbiyesiz bak. Kapat Allah kahretsin. Tamam geliyorum, yanlamıyorum ya. Arkadaşlar çaktırmayın, arabada kamera varmış kardeşim. Patron bizi izliyormuş. Az kalsın boku yiyorduk ama sıkıntı yok. Hala sapsağlam bir şekilde devam ediyoruz. Şuna bak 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 bak, mermi gibi mermi, fişek edişin ha. Bak şu an bastım mı gidiyor, 160'ta gidiyoruz ya. Az daha gider mi? Hani arkadaşlar zorlasak 200'ü görür bu arada. Top speed yapalım abi. 180, 190. Ananı avradını, kamyona geliyorduk az kalsın. 200, ooo yavaş abi yavaş. Yavaş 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 yavaş. Ay!
Yalnız ben bu ses olayını harbiden çözemedim. Bilmiyorum. Bilenler varsa yazsın. Yapacak bir şey yok. Modlar demeye geçin herkesin de eline emeğine koluna sağlık. Yine Discord sunucumuzda indirme linkini bulabiliyorsunuz. ETS2 mod sitesinde de var. Bunun da buradan bu bilgisini vereyim arkadaşlar. Yine şöyle kendimi sol şeride atar mıyız? Atarız tabi abi. Yani bu arabayla sağdan solda artık böyle her yerden ortadan yapıştıra yapıştıra gideceksin. Hani hep biz ne diyorduk? Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum. Biz bu işin hakkını veriyoruz arkadaşlar. Hakkını veremeyenler de bizi izliyor. Yapacak bir şey. Oğlum dümdüz yol var arkadaşlar. Top speed. 210, 220. Yani offroad'da yapabiliyoruz gördüğünüz üzere. Ya araba gerçekten güzel hızlanıyor. Onu da söyleyeyim. Elektrikli motorunu hissedebiliyoruz arkadaşlar. Ufaktan bir hala ses olayına takılacağım ama neyse bunlara da pek fazla takılmamak gerekiyor. Ben şuradan yine yavaş yavaş yavaş. Yavaş şuradan yine bir ulan polise bile makas attık. Vallahi yeni arabayla ceza yiyeceğiz ya. Ananı avradını yavaş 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 yavaş. Merhabalar merhabalar. Şuradan şöyle aradan güzelce bir geçelim. Haydi. Kafamıza şey indi ya. Neydi lan bunun ismi? Bariyer mi? Böyle bir şeyler indi arkadaşlar. Olsun. Yapacak bir şey yok. Hayat bazen kafanıza bir tuğlayla vurur. Umudunuzu kaybetmeyin. Benim kafamı bariyerle vurdu ama umudumu kaybetmedim ve hala sapsağlam bir şekilde devam ediyorum. 06 plaka. Ankara kardeşler. Yol tutuşu falan da güzel arkadaşlar. Viraja bir girişimiz var ya. Dosta güven, düşmana korku. O da bayağı iyi. Zaten şirkete geldik. Umarım patronun da sevdiği güzel bir şey olmuştur. Adam zaten beni 7/24 kameradan izliyor abi. Daha ne olsun ya, şuradan geçer mi? Geçer geçer, geçmez olur mu? Evet dostlar, bizim videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Yeni şirket arabası hakkındaki düşünceleriniz de benim için gerçekten çok önemli. Yanlar mı? Evet, gerçekten bravo.